Herkese merhaba. Makyaj koleksiyonu videolarına devam ediyoruz. Bugün elimdeki fondötenleri göstereceğim ve birbirleriyle kıyaslayacağım. Umarım işinize yarar. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum da yazarsanız çok mutlu olurum. Keyifli seyirler. Fondötenlerim burada duruyor ama buradan almayayım da buradan devam edeyim. Hepsini buraya taşıyıp göstereyim. Bunu alalı çok olmadı. Sephora indiriminde gördüğümde aldım. Ben Givenchy'nin bütün ten ürünlerini çok beğeniyorum. Bence çok güzel, çok e, hafif yapıda ürünler yapıyorlar. Bunların eski fondötenleri vardı. Photo Perfection öyle bir şey cam kutuda. Onların da etkisinden çok memnun kalmıştım. Bu Blurring Foundation Balm'mış. E, S P F on beşmiş. Şöyle göstereyim. Bu böyle çok böyle kremsi. E, aydınlık. Ben tabii biraz bol sürüyorum. Bunların hepsini sırayla yüzümde de uygularım. Sırayla kıyaslayarak da görürüz makyaj videolarımda uyguladığımda. Ama bu böyle sanki bana koyuymuş gibi gözükmesine rağmen çok güzel şeffaflaşıyor ve ciltte bütünleşiyor. Çok da aydınlık duruyor. Bu benim kapatıcısını da kullandığım serinin fondöteni. Revolution'ın Conceal and Define'ının F bir rengi. Rengi bayağı açık. Hatta şeyi de aplikatörü de bayağı kalın. Ee, ama bunu da çok beğendim. Yani çok güzel bir kapatıcılığı var. Böyle hafif falan diyemem. Bayağı kapatıcı bir fondöten. Tonu da bana çok uygun. Bu meşhur Face and Body'nin, M A C'in Face and Body fondöteninin C bir rengi. C bir olmasına rağmen bana biraz koyu. Bir de bununla ben çok anlaşamıyorum çünkü böyle fazla hafif. O yüzden de böyle ekstra ekstra günlük makyajlarımda kullanıyorum. Ha onu da nasıl kullanıyorum? Mutlaka beyaz fondöteniyle karıştırarak. Yapısını görmek isteyenler vardır belki diye. Çünkü sanırım bu sadece pro mağazalarda satılıyor. Bunu bu beyaz fondöteniyle karıştırarak rengini açıyorum. Öyle kullanıyorum. Bu M A C'in Full Coverage fondöteni ve bu W on rengi. Bayağı açık bir renk. Ama bunu zaten çok fazla kullanmadım. Fondötenlerde de böyle bu yapıyı kolay dağıtamadığım için çok fazla bu fondötenleri kullanmıyorum. Ama bunun ışıltısı falan güzel. Bunu böyle aslında süngerle daha çok kullanmak lazım. Gelelim çok yeni alışverişlerimden bir tanesi. Çok yeni dediğim yani işte birkaç ay oldu ama nispeten yeni. yüz altmış numara Shell rengi. Bu fondötenlerle problemim daha açık renklerinin Türkiye'de olmaması. Şimdi gelmiş midir bilmiyorum ama kısa bir zaman önce baktığımda yoktu. Bunlar bana biraz koyu. Dokusu evet çok güzel. Böyle hakikaten, e, ne çok maske gibi koyu, ne böyle hani yok olup gidiyor diyebileceğim kadar böyle hafif. Çok güzel bir dokusu var. Ama diğer rengi de var bende, hatta onu da süreyim. Bu da iki yüz on rengi Birch. Bunların ikisi de çok koyu. Böyle bir şeylerle karıştırırım. Belki bronz makyaj yaparım. Belki başka anlaşabildiği başka bir formül bulursam yüz altmışı daha açık kullanırım diye aldım. Ama şimdilik yani duruşunu beğenmiş olmama rağmen çok fazla kullanamıyorum. Kullanmak için de çok uğraşmam gerekiyor. Bu eski benim favorim olan Nars'ın Sheer Glow'un Siberia rengi. Bu çok eskidi artık. Ee, ama yani bu renklerde bir şey kolay kolay bulamadığım için bunu diğer renkte, bu böyle çok beyaz, hayalet gibi yapıyor beni de. Ama işte bir şeylerle karıştırmak için ya da gerçekten aydınlık görüntü vermek için benim çok beğendiğim fondötenlerimden bir tanesi. Ben bunun duruşunu da, rengini de, dokusunu da, her şeyini çok beğeniyorum. Gelelim Saint Laurent'in All Hours'ına. Bu B on rengi. Bende bunun bir rengi daha var. Bunları karıştırarak kullanmak için iki rengini birden aldım. Bu B on rengini şöyle süreyim. Bu biliyorsunuz adından anlaşılabileceği gibi gayet uzun süre kalıcı bir fondöten. Bu B on rengi. Şu da B R yirmi rengi. B R yirmi rengi. Bunların alt tonları birbirinden farklı olduğu için şu B R yirmiyi hatta aslında baktığımda B daha çok beğendiğim için almıştım. Ama aslında B on rengine daha çok elim gidiyor. Sırada hiç beğenmediğim, yani beğenmediğime de çok şaşırdığım, aslında beğenmeyi beklediğim, çünkü hafif dokulu, hafif yapılı olduğu için beğenirim zannettiğim M A C'in Waterweight fondöteni. Bu S P F otuzmuş. Tabii ki hani N C on beş bendeki rengi. Ama niyeyse bununla hiç anlaşamadım. Niye bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Bir gün denerim bunu da daha da eskimeden. Böyle bir yağlı mı diyeyim, yok olup gidiyor mu diyeyim, bilmiyorum yani nedir olay. Ama e, bunu pek sürmez oldum. Halbuki çok eski bir, çok eskiden satın aldığım bir fondöten değil. Daha çok hatırlıyor olmam lazım, lazım ne düşündüğümü hakkında. Ama çok elim gitmediğine göre bu kadar da bilmiyorum. Bu Revolution'ın Stick fondöteni F bir rengi. Bu da çok güzel. Yani bunu, e, bu Revolution'ın baz ten ürünleri beni şaşırttı. E, ne aldıysam güzel. Kapatıcısı güzel, fondöteni güzel. Böyle stick fondöteni de güzel. İşte bakın yani ışıl ışıl bir dokusu var. Gayet de kapatıcı. Çok da böyle parlak, kaygan falan değil. Kolay dağıtmayı sağlıyor cilde böyle, e, oturanlar. Bu Physicians Formula'nın Healthy Foundation'ı. Bu L C bir rengi. Bu çok doğal duruyor diye aldım bunu. E, hakikaten de doğal duruyor ama birazcık çok doğal duruyor. Sürüyorum yok oluyor, sürüyorum yok oluyor. Anlamadım tam olarak nasıl bir etkisi var. Bunu tam kestiremedim. Bu birazcık fazla krem gibi olabilir. Ama ince bir fondöten isteyenler için güzel bir seçenek. Meşhur Armani'nin Luminous Silk'i.
Bu üç numarası. Bu sadece Sephora'da var galiba. Beymen getiriyor mu bilmiyorum. Ya da işte başka satan yerler getiriyor mu bilmiyorum. Bunu getiriyorlarsa da iki numarasını pek getirmiyorlar galiba ama bu bile bana yani gayet iyi ve hatta açıkmış. iki numarasına hiç gerek yokmuş. Ama dört beş falan bana koyu. Ee, bu üç numarası da güzel dağıtıldığında bana çok uygun bir renk. Biraz sarı gibi gözüküyor burada ama aslında baz, kapatıcı bir baz olma konusunda çok güzel iş görüyor. Gelelim Vichy'nin Dermablend ile ortak olan fondötenindeki yirmi numaraya. Bu bir iki önceki makyajımda kullandığım bir fondöten. Bana birazcık ağır yapılı geldi. Ne yalan söyleyeyim. Böyle birazcık tamam kapatıyor ama böyle bir süre sonra bir maske hissi var. O yüzden yani süper memnun kaldım diyemem. Geliyoruz Tom Ford'un Stick fondötenine. Traceless Foundation Stick. Bu bir buçuk cream rengi. Bir, bir tık koyu bana. Hatta birazcık da sıkıştırmışım. Şöyle yapayım. Anlaşılsın. Hı, ağzı açık kalmış. Bu biraz koyu bana. Bunu ben hızlı olmam gerektiğinde şöyle bir yüzüme kullanıyorum ama bunu böyle bir bronz makyaj örneği gibi kullanabilirim. Çünkü dağıtsam da çok böyle şeffaflaşmıyor. O yüzden de çok pratik değil benim için kullanması. Boynumla yüzüm arasında hemen çok belirgin bir yüz şey renk farkı oluşturuyor. Bu Nars'ın Deauville rengi. Gobi'nin bir üstü. Yanına da Gobi'yi süreyim. Şudur Gobi o zaman. Ah. Kıyaslama fırsatı olsun. Bu Deauville rengi bunlar. Bu biraz daha koyu. Sheer Glow'un Deauville'i. Yanına da Gobi'yi süreyim. Bunlar zaten internette varlar ama gene de şu ışık altında, benim ışığım altında kıyaslamak nasıl gözükür ben de bilmiyorum. Belki işinize yarar. En azından dokusunu ben birazcık güzel, parlaklığını güzel görebiliyorum. Ama ışıltı olarak bu da gayet ışıl ışıl bir renk. Bu bana çok uyuyor. İşte Gobi'ye sürekli gidiyor elim. Bu Wet n Wild'ın Nude Ivory rengi olan Photofocus fondöteni. Ama Photofocus'un bir yenisi var. Bu o değil. Bu geçen sene aldığım eski serisi. Kötü kokuyor olmalarından şikayet ediliyor. Yani o kadar da kötü kokmuyor bence. Ee, şöyle göstereyim. Bunun dokusu hakikaten güzel. Yani e, güzel bir ışıltı veriyor böyle. Mat falan değil. Zaten ben mat fondötenim benim pek yoktur. E, bu ışıltı olayını seviyorum. En azından ciltte güzel bütünleşebilecek dokuları seviyorum. Bu da soft beige rengi. Bunu da gene böyle bir karıya karıştırırım. Ya bronz makyaj yaparım ya yazın kullanırım gibi aldım.
Bu bir tık daha koyusu. Ama hakikaten güneşsiz bronz bir makyaj istemek için çok güzel bir baz oluyor bu bej rengi. Aynı şekilde bu da Make Up For Ever'ın Ultra H D'si. Bu Y iki yüz yirmi beş rengi. Bunlar hakikaten flashlarda falan çok güzel duruyor bu renk. Bana bir tık koyu. Aldığımda bunun bir açığını alsam güzel olabilirmiş. Ama bunun hakikaten ciltle birleş, bütünleşip e, flash altındaki duruşu çok başka. Çok ipeksi bir görüntüsü var. Bir gün denerim bunu da kamerada. Bana yani koyu dediysem de bir işte bakın Wet n Wild gibi böyle te-, cildimde ekstra koyu durmuyor. Mesela Tom Ford'un cream'i de koyudur. Ama bu böyle daha bir, e, cildimle bütünleşebilecek bir renk olduğu için o kadar göze batmıyor ben sürdüğümde. Zaten kullandım bunu bayağı. Kaldı Estee Lauder'ın Double Wear'ları. Bunları alalı çok olmadı ve sanıyorum ikisini de kullanamadım henüz. Çünkü biliyorsunuz bu çok kapatıcı. Çok kapatıcı olunca üstüne böyle çok ince iş yapmanız gerekiyor kontür konusunda falan. E benim de bayağıdır bu kadar ince uğraşarak gidecek bir düğünüm, derneğim, özel bir gecem olmadı. Bunların bir tanesi Alabaster rengi sıfır N bir, bir tanesi de bir W sıfır, e, Warm Porcelain rengi. İkisini de kıyaslayayım çünkü bunların dünya kadar rengi var ve internette çok yan yana kıyaslama videoları var. Ama bu hakikaten iddialı bir açık renkmiş. Kolay kolay kullanılabilecek gibi bir renk değil. Ben bunu bir şeyle karıştırmak zorundayım. O kadar da tabii uğraşacak fırsatı bulamıyorum. Bu da, e, Warm Porcelain rengi. Bu tabii daha... Hmm, buna pompa almamışım. Bunların da bu işte pompasının ayrı satılması birazcık mesele. Sinir oluyorum şunların ayrı satılmasına. otuz kırk lira bir şey galiba bunların pompası ama yani pompalı satsalar ölürler mi diye düşünüyor insan. Bu bana daha uygun bir renk. Görebileceğiniz gibi şu aralığa çok yakın. Bunu da belki yani başka bir şeyi, başka koyu bir fondöteni açmak için kullanabilirim. Çok merak ediyorum bunun yapısını. Çünkü hakikaten yani bu kadar full coverage bir şey kullanıp özenerek bir makyaj yapmayı ben de merak ediyorum. Umarım yakın zamanda deneme fırsatım olur. Elimdeki bütün fondötenler bunlar. Umarım karşılaştırarak görmüş olmanız işinize yarar ve beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Haftaya görüşmek üzere.